Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sarı Oyun kanalından Yağız Efe. Bugün arkadaşlar şey oynayacağız. Neydi bunun adı ya? PES 2021 oynayacağız arkadaşlar. O kadar da güzel bir takımım yok da yine de idare eder. Arkadaşlar bir video daha çekmiştim arkadaşlar. O videoda bir sürü iyi karakterim vardı. Onlar gitti. Çünkü arkadaşlar tablet şey oldu. Bakıma yollandı o yüzden. Şimdi arkadaşlar 250 şey çektim ben. Minecraft para aman şey. Şu mavinin ismi neyse ondan çektim. 150 de şeyden çektim. Minecraft parası çektim. Evet, şimdi de arkadaşlar açacağız bunların hepsini, harcayacağız sizinle. İlk önce arkadaşlar ne açalım? Ne açalım? İlk önce şu gold ballardan başlayalım. Bir tane yapıştırdım. Ne geliyor? Güzel bir isim ver. Gerçi sarı top ne verebilir ki? Arjantin'e gittik. Ne verdi bize? Çöp verdi. Geç. Porvan. Kim lan bu? Düzgün isim ver lan bize. Türkiye'ye gidelim de bari bir şey versin. Evet. Geç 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 hadi. Nereye gidiyoruz? Nereye? England. İngiltere. Chelsea'den siyah top mu lan o? Vallahi Hazard'ı mı verdi? Siyah top. Kim lan bu? Arkadaşlar sarı toptan siyah topu tutturduk. Kim bu? Kim bu? Kim? Oğlum tanımıyorum. Neyse siyah top mu siyah top kardeş. Güzel çıkarttık ama. Şimdi Barcelona var burada. Bu var. Valla bir tane bunlardan açacağız ama. Bunlar ne? İşte bunlardan korkuyorum. Bunlardan açmayacağım. Şu angle şeylerden. Barcelona açayım diyeceğim. Dur. Şuraya bir bakalım. Güzel isimler varsa açalım. Allah. Alttaki isimler pek lazım değil de üsttekiler lazım. Yapıştırayım mı arkadaşlar sizce? FC'ye bakalım. Bence bunda da güzel isimler var ama ya. Ya bunda da çıkmak istemediğim isimler var. Bunlar da çok kötü. Beckham mı lan bu? Yok. Valla bundaki hiçbirisini istemiyorum ya. O kadar da güzel şeyler yok. Vallahi yok o kadar güzel şeyler. Bakarsak yukarıdakilerden şu sıradan bak Alba'dan başlıyor ya. Buradan sonrası güzel. Onun yukarısı. Hele Maradona var arkadaşlar. Ama ben FC Barcelona'yı açmayacağım. Bir bunu açacağım. Şöyle yapacağım. Bir taktik. İptal.
Taktik iptal. Üçüncü de basıyorum arkadaşlar. Yapıştırdım. Hadi bakalım ne geliyor. Arkadaşlar güzel bir şey versin. İnşallah. Şimdi nereye? İngiltere'ye gittik. Hadi siyah top ver abi. Siyah top. Siyah top. Liverpool'dan. Van Dijk mı? 66. Ya tanımıyoruz abi. Alexander Arnold mu lan bu? Arnold'u mu verdi? Bakıyoruz. Alexander Arnold 92. Kaçıncıyı tutturmuşuz arkadaşlar bakalım. Oo, biraz altta ama güzel. Güzel bir kart arkadaşlar. Güzel birisini tutturduk. Şimdi arkadaşlar zaten şu kadar paramız kaldı. Geri diyelim. Geri diyelim. Geri denilmiyor ha. Şunlardan bir bakayım neymiş. Oo, ama her türlü şey çıkabilir. Bakın oranlara bakın arkadaşlar. 30 şey var. Olmaz. Buralara bakalım. Vallahi burada da güzel bir şey yok ama şansımı şuradan kullanacağım. Bakalım. Buradan iki tane yapıştıracağım. Bir şey çıkmazsa devam edeceğim oradan. Ya da bir tane yapıştıracağım. İki tane hadi. Bir şans daha vereyim. Evet, ne geliyor? Siyah top versin. İtalya. Hadi Ronaldo mu geliyor? Ronaldo'muz var da. Ne geliyor? Beyaz top veremezsin dayı. Beyaz top da vermezsin ama ya. Abi sen ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Ana. Gitti Napoli'nin en kötüsünü. Hadi bir şans daha veriyorum. Hadi bir şans daha veriyorum. Güzel bir şey çıkmazsa öbür taraftan devam edeceğim. Hadi. England. Siyah top ver bize. Konami. Lan sarı top kaleci ne? Ne yapayım ben kaleciye? Allah Allah. Yaptığını görüyor musun arkadaşlar? Şu ezik kaleciyi veriyor bize ya. Açmıyorum lan buradan. Heh. Ne açalım? Hepsinden bir tane açacağım. İlk önce şu FV'den başlayalım. Hadi yapıştır baba. Ne yapıştıracağız? Ne geliyor hadi. Hadi baba. Lan nereye gittin öyle ya? Of. Lan bak gitti şeyi verdi ya. Üf, en ezik oyuncuyu vermezsin dayı. Burada biz para yatırdık oyuna. Allah Allah. En ezik oyuncuyu gidip veriyor ya.
Allah Allah. Şundan OS'den de yapıştırdım bir tane. Kaleci yapıştırmayacağım arkadaşlar. Kalecimiz güzel bizim. Nere? Rusya'ya gittik ya. Yürü git ya. Hocam. Gittik Rusya'ya gitti ya. Allah Allah. Rusya'ya gitti lan. Tövbe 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 tövbe. Bak az GP midir nedir bu? Ondan az kaldı var ya. Aha Fransa. Hadi güzel siyah top ver abi. Ya beyaz top ne? Ha lan şeyden Lyon'dan verdi. Olimpik Lyon'dan herhalde. Hayır Lille'den vermiş lan. Şeyin Burak Yılmaz'ın takımından. Lan bari Burak Yılmaz'ı verseydin. Bir tane de kaleci yapıştırıyorum arkadaşlar. Çıkmazsa yeter artık ya. Güzel bir şey çıksın. Lan siyah bekliyoruz burada. Allah Allah. Beleşçi ya. England. England. Bir şey demiyorum ya. Lan oğlum. Niye vermiyorsun ya? Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar devam edeceğiz şimdi. Sinirlerim tepemde zaten. Buradan açmayacağım ya. Buradan hep gümüş veriyor. Buradan da gümüş verecek ama ben bir şansımı deneyeceğim. Bütün paramı buraya yatıracağım. Şaka yaptım. Hadi be. Verir misin ki? Acaba verecek mi? Bakacağız. İtalya hadi bir siyah top. Allah'ım bir siyah top ya. Ya bir siyah top ya. Ya sarı ne ya? Lan Atalanta'dan niye veriyorsun ya? Ne yapayım ben ya? Öf. Bir tane daha yapıştırıyorum. Ya ver artık ver. Az kaldı zaten. İki mi? İki tane top kaldı. Hadi ver ya. Güzel bir şey ver. İtalya. Yine İtalya. Aynısını vermezsin herhalde. Ya niye? Niye? Niye sarı top? Niye sarı? Lan niye sarı veriyorsun? Oğlum sarı verme bana. Tövbe tövbe. Kimi vermiş? Kime vermiş? Göremedim ki. Vedat Muriç miydi o?
Ne bileyim, ona benziyordu, neyse. Yapıştırdım. Yeter, ver artık şunu. Son bir tane topumuz kaldı artık. Ver artık şu siyah topu da gidelim abicim. İspanya, hadi bir siyah ya. Bir siyah ya. Siyah, siyah, siyah. Real Madrid siyah Casemiro. Casemiro çıktı. Casemiro. İşte bu. Casemiro'yu çıkarttık arkadaşlar. Casemiro. Madrid'den. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Casemiro çıktı. Dur, sesim iyi geliyor mu bilmiyorum da. Sesim iyi geliyor mu arkadaşlar? Çünkü kulaklığı bir çıkarttım, geri taktım da. Belki gelmiyordur. Neyse biraz daha bir tane daha yapıştıracağım arkadaşlar şimdi. Yapıştırıyorum. Güzel bir şey ver. Son topumuzdu. Hadi güzel bir şey ver. Hadi güzel bir şey. England. England. Siyah top. Yine siyah top. Yine siyah top. Ve abicim. Konami Rashford. Arkadaşlar. Rashford'u da verdi. Bakın arkadaşlar, Casemiro dördüncü. Casemiro en iyilerden dördüncü. En iyisini vermiş neredeyse. Şey de altlarda, Rashford da biraz altlarda ama yine de iyisini çıkarttık arkadaşlar. Aga, baksana Casemiro'yu çıkarttık. Rashford da altlarda. Buradan başka kimi çıkartmışız? Bak arkadaş, en kötülerden çıkartmışız ya, Allah Allah. En altlardan çık. Oğlum en alttan ikinci. En alttan üçüncü müydü neydi? Oğlum vermezsin ya. Bari Perotti ya da Sörloth'u verseydin. Neyse arkadaşlar, takımımızı dizelim. Bakalım. Gelin arkadaşlar, birlikte dizelim. Ondan sonra belki şeyler yaparız. Aa, oo arkadaşlar 8 tane şey gelmiş. Belki bir tane daha mı geliyor acaba? Buradan 500 GP verdi. Ben GP diyorum yani. 10 tane Minecraft palası, 10 tane de buradan verdi. Tamam. 70 oldu. Yapıştır diyoruz Konami. Paraları yapıştır. Evet. Böyle paralar. Oo arkadaşlar bir tane daha mı paket açacağız acaba? Sürpriz bir paket daha mı geliyor? Evet geldi arkadaşlar. Bir paket daha geldi. Acaba iki mi olacak bu paket? İkiye katlanır mı ki? Belki. Onu da bilemeyiz. Konami bilir. Ne kadar para verirse ona göre. Hadi bakalım.
İşte 150 oldu. Baba başka vermedi. Neyse. Bir tane daha yapıştırabiliriz. Bir tane daha yapıştıralım mı arkadaşlar? İsteğinize bağlı vallahi. Ben yapıştırıyorum. Bu sefer arkadaşlar FC'den yapıştıracağım. Ya da FC'den yapıştıracağım mı? Ya FC'de o kadar güzel birisi yok yani. Ben FC'yi o kadar sevmedim. FC'de iyi birisi yok yani. Yapıştırmayacağım yani. Şuradan bir tane daha yapıştıracağım. Alexander bir daha vermez inşallah. Şunlardan da korkuyorum ama onlar da çıkabilir yani. Acaba ne çıkacak? Neyse arkadaşlar yapıştırıyorum. Hadi. Siyah top zaten garanti siyah top. Evet. Hadi bizi England'a götür. Evet İngiltere, hadi Salah ver abi, Salah. Salah ver, siyah. 66 kim lan? Lan Alexander'ı vermedin inşallah. Lan bir daha verilmez. Lan bir daha verilmez ya. Sen ne yapıyorsun ya? Ya dedim arkadaşlar bir daha çıkacak diye. Neyse arkadaşlar bir kadroya bakalım. 2 tane Arnold verdi ya. Lanet olsun. Lan 2 tane Arnold ne? Arkadaşlar öbür bölümü istiyorsanız bilmiyorum, istediğiniz gibi like atın. Burada da 2 tane Arnold vermiş ya. Ya sen şaka mısın ya? Casemiro'muz var ama Dose ne lan? He, orta saha diyor. Şunu yerine koyak. Güzel. Pogba ile Casemiro yan yana. Hadi bakalım. Evet, buralara bakalım. Bunlar zaten beleş. Bunları satacağım. Burada arkadaşlar o kadar da iyi yok. Şöyle sol açık diyor. Bunu buraya mı koyuyoruz? 80'lik oluyor. Olmaz. Sol açık. Ha, sol açık şurası mı oluyor? Aha iyi. Burası da iyi. Tamam. Abi gelelim. Sağ kanatımızı yerine koyalım. Okey. Şimdi Alexander Arnold'umuz var. Sağ bek. Sağ bek aynen buraya yapıştıralım. Defansımız var mı ya? Stoper ver bir tane. Ha var var tamam. 82 olsun güzel. 82'lik stoperimiz var burada. Sonra bakalım başka neler. Bunlar çok ezik zaten. Bunları satarız. Cavani'miz var. Sonra bu kimmiş lan? Ha şey Handanovic. Bu da güzel. İyi yedek kalecimiz de var. Güzel. Alexander bir tane daha verirse şey yaparız. Neydi onun adı ya?
Birleştiririz, belki şey alırız. Messi, Neymar alırız. Bilmiyorum artık. Bir tane daha çıkar mı? Bir öbür bölümde bilmiyorum. Böyle kabul edeyim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, video 15 dakika oldu. Herkesi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.